Bütün güzelleri diseler önüme, yemin ettim ben de sevmeyeceğim. Bütün güzelleri disen önüme, bütün güzelleri diseler önüme, yemin ettim Allah'ıma sevmeyeceğim. Yemin ettim bir daha sevmeyeceğim. Kitabıma, imanıma sevmeyeceğim. Çatalandan ben de bir güzel aman, yemin ettim bir daha sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim Allah'ıma, dinime, imanıma, yemin ettim ben de sevmeyeceğim. Kızıldağ'dan ben de bir daha güzel, yemin ettim kitabıma, Kur'an'ıma sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Kitabıma ben de sevmeyeceğim. Kur'an'ıma ben de yar sevmeyeceğim. İki gözüm kör olsun sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Kitabıma ben de bir güzel sevmeyeceğim. Barak elinden de Kur'an'ıma ben de bir daha bir güzel sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Şu barak elinden de oy güzel sevmeyeceğim. Yemin ettim Kur'an'ıma, kitabıma, barak elinden de sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim de lele, sevmeyeceğim. Kur'an'ıma, kitabıma güzel sevmeyeceğim. İki gözlerim de kör olsun ki oy oy, Çatalandan güzel sevmeyeceğim. İki gözlerim de kör olsun ki aman, Çatalandan bir güzel sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Yemin ettim ben de sevmeyeceğim.
Çatalandan ben de yar sevmeyeceğim. Yemin ettim ben de sevmeyeceğim. Aman barak elinde le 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 le. Yemin etmişim ben de iki gözlerim kör olsun ki de. Bir daha da güzel sevmeyeceğim, sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Cehenneme gitsin de onun sonu. Aman cehennem olsun da gözüme de görükmesin de. Yemin ettim ben de çatalandan da güzel sevmeyeceğim, sevmeyeceğim, le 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 le, sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Bütün güzelleri düşseler önüme, yemin etmişim le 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 sevmeyeceğim. Yar senin gözünden vallah kitabıma, Kur'an'ıma ben de sevmeyeceğim. Vallahi da billahi da başım kel oldu oy. Yemin ettim ben de sevmeyeceğim.